İzledim Seni kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte 3 tane programı inceleyeceğiz. Bu programlar gerçekten bilgisayar kullanıcılarını çok önemsiyor. <clears throat> Yani nedir bu? Diyelim ki bir sorunla karşılaştınız. Bu sorunu nasıl üstesinden geleceğiz? Bunların en başta arkadaşlar bir tanesi şöyle hemen işaretleyelim. Arkadaşlar Wi-Fi sorunu. Yani bu nedir? Bazen arkadaşlar internetiniz vardır bilgisayarınızda fakat burada sarı ünlem işareti vardır. Yani sınırlı bağlantıdır. O kadar uğraşırsınız, modemi açar kapatırsınız, bilgisayarı açıp kapatırsınız. Fakat maalesef hiçbir şekilde çözüme ulaşamazsınız. <clears throat> Bunun değişik yolları var. Sanırım bayağı 2 yıl önce ben bu internet sınırlı bağlantısıyla alakalı bir video çekmiştim. Oradan hatta bana bayağı bir dönüş oldu. Elimden geldiği kadar yardımcı oldum. Sorunlarını çözdüm. O yaptığım videodaki arkadaşlar sorun tamamen manuel bir çözümdü. Fakat burada bu programla arkadaşlar Complete Repair'da direkt otomatik olarak oluyor. Şu an benim internet bağlantım var. Eğer ki sizin bu illa Wi-Fi'de olacak değil arkadaşlar. Bu kabloyla bağlandığınızda da yine bir bağlantı sorununuz varsa mutlaka bu program gerçekten birçok kullanıcıya işine yaramış. Yani kullanıcının işine yaramış. Hemen şöyle arkadaşlar buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyeceğiz ama şurada şeyi açık unuttuğumuz için arkadaşlar hemen şuradan çıkmamız gerekiyor. Şurayı kapatalım. Evet. Birinci programımız buydu arkadaşlar. Complete Repair. Hemen buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bunun kurulumunu yapacağız. Burada ne diyor? Create Desktop diyor. Yani kısa yolunu, programın kısa yolunu masa üstüne atalım mı diyor. Tamam, atsın. Hemen buradan install diyelim. Kurulum. Bakın program kurulumu bitti. Bu kadar. Burada finish dediğimizde oradaki işareti işaretlerseniz bilgisayar program otomatik olarak başlayacaktır. <clears throat> Buraya geldik arkadaşlar. Burada nedir? Tamamen internet sorunlarıyla alakalı hemen hemen bayağı bir şey var. Burada biz yapmamız gereken arkadaşlar, istiyorsanız sadece sınırlı bağlantıda veya driver'da gibi bir sıkıntımız varsa bir tanesini de seçebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem arkadaşlar, yukarıda select all diyor. Yani hepsini seç. Biz buna bastığımızda buradaki bütün hepsini seçti arkadaşlar. Bizim sadece yapmamız gereken sadece buradan go dememiz yetiyor.
Orada direkt arkadaşlar bakın bulduğu sorunları yeşil tik ile işaretliyor arkadaşlar. Yani sorunu ben düzelttim diyor. Burada hatta size bunlar çıkarsa erişime izin ver deyin. Bu şekilde internet sorununuz varsa arkadaşlar bu programı kullanın, mutlaka çözüme kavuşacaksınız. Ben bu programın isimleriyle birlikte videonun altında link olarak paylaşacağım. Umarım faydalı olur. Burada bulduğu sorunları arkadaşlar otomatik olarak düzeltiyor. Şu an bitmesini bekleyelim. Bir tane kaldı. Ve ondan sonra kesinlikle size önereceğim. Bu işlem bittikten sonra bilgisayarınızı bir kez açıp kapatmanız arkadaşlar. Onu yaparsanız internet bağlantı sorununuzun çözüldüğünü göreceksiniz. Birinci programımız buydu arkadaşlar. Birinci programımızı bitirdik. Ve şimdi arkadaşlar ikinci programımız Windows ISO. Bu arkadaşlar ev kullanıcılarına gerçekten çok hitap ediyor. Bu nedir? Bu arkadaşlar diyelim ki Windows 7, 8, 10 gibi Windows işletim sisteminin ISO'sunu yani yazılım programını size indirmenize yarıyor. Hemen şöyle üstüne bir kez tıklayalım. Bakın şöyle ekranı büyütmemize seçenek veriyor mu? Vermiyor. Burada arkadaşlar bakın solda gördüğünüz gibi yine buradan işaret koyacağım ama bu da bayağı sanırım can sıkıyor. Bir dakika. Olacak mı? Tamam, tonu seçtik. Niye kabul etmiyor? Evet, oldu arkadaşlar. Ama yapamadık. Tekrardan vaktinizi almamak için. Bakın arkadaşlar burada işaretlediğim bölümde <clears throat> nedir?
Windows 7. Windows 7 Ağustos 2018'e kadarki olan bütün ISO'ları siz burada aradığınızda bulacaksınız. Ondan sonra Windows 8.1, Windows 10. İşte burada değişik şeyler yazmış arkadaşlar, geliştiriciler. Bunlarla bizim işimiz yok. Önemli olan işletim sistemimizi indirmemiz. Hemen şimdi diyelim ki biz burada Windows 10'u indireceğiz. Bakın arkadaşlar, sadece yine deminki gibi takıldık. Şöyle indireyim aşağı. Windows 10'a bastığımızda direkt solda sayfa açılacak arkadaşlar. Burada tabi bilgisayarınızın 32 bit mi 64 bit mi olduğunu mutlaka biliyor olmanız gerekiyor. Yani 2015'ten sonraki bilgisayarların arkadaşlar %99'u hep 64 bittir. Buna takılmanıza gerek yok. Fakat 2015'ten altındaki bir bilgisayar kullanıyorsanız, mesela Intel Core 2, Intel Celeron, Atom işlemcili bilgisayarların birçoğunda 32 bit var maalesef. Siz burada 64 biti indirip bilgisayarınıza kurmaya kalktığınızda, eğer ki sizin bilgisayarınızda 32 bit ise maalesef 64 biti desteklemeyecektir. Şimdi buradan bize arkadaşlar sürüm seç diyor. Bakın burada kafanız karışabilir, kafanız karışmasın. Siz burada neyi indirmek istiyorsunuz? Bakın buradaki yıl olarak 2015'ten 2020'ye kadar olan bütün Windows 10 sürümlerinin hepsini burada yer alıyor. Burada mesela 2015'tekilerden söz edelim. Home'muş, Single Language varmış, Edition varmış arkadaşlar. İşte bunun gibi bir sürü sürümleri şey yapıyor. Biz burada tabii ki güncel olanı indireceğiz. Tabii yani eğer ki eski bir bilgisayarınız varsa güncel olanı değil de alt sürümlerde 2015, 2016, 2017 gibi sürümler indirirseniz biraz daha stabil olacağını düşünüyorum. Şimdi biz burada 2020'deki en son çıkan arkadaşlar Windows 10 versiyonu 20H2'ymiş arkadaşlar, V2. Buradan <clears throat> biz bir tanesini seçebiliriz. Buradan baştaki Windows 10 Home Pro'yu seçelim arkadaşlar. Burada diyor ki <clears throat> sürüm seç diyor. Biz sürümümüzü seçtik. Onayla diyoruz. Bakın onayla dedikten sonra hemen altta bir kutucuk daha belirdi. Burada diyor ki ürün dilini seçin. Biz burada hangi dili seçmek istiyorsanız bu size kalmış. Ben Türkçeyi seçiyorum arkadaşlar. Onayla diyorum. Ve onayla dedikten sonra işte demin size bahsettiğim 32 bit mi 64 bit mi olan kısım işte burada arkadaşlar. Yine şöyle yuvarlak için alalım. Ama tabii ki almakta zorlanıyoruz.
Bakın arkadaşlar, birincisi bu. İkincisi de bu. Yani sizin bilgisayarınız 32 bit mi 64 bit mi olduğunu <clears throat> mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Onu da nasıl öğrenirsiniz arkadaşlar? Diyelim ki bilgisayarınız açılıyor. <clears throat> Açıldıktan sonra bakın şurada bilgisayarım simgesine sağ tıklayıp özellikler dediğimizde bakın şurada arkadaşlar sistem türü diyor. Orayı da hatta kutucuk işaretini alalım. Tabii ki bunu da seçmemiz gerekiyor. Şöyle arkadaşlar bakın, sistem türü olan <clears throat> yani sistem türü benim neymiş? 64 biti destekliyormuş ve 64 bit işletim sistemi ben burada <clears throat> indirebilirim. Eğer ki sizin bilgisayarınızda tabii ki bir de şöyle bir durum var. Tabii burada öğrendiğinizde diyelim ki 64 biti destekleyen bir bilgisayarınızda daha önceki kurulumda 32 bit işletim sistemi kurulmuş olabilir arkadaşlar. Bu da sizi yanıltmasın. Yanlış hatırlamıyorsam şuradan <clears throat> Windows R tuşuna basıp çalıştır dediğimizde CMD yazıp konsolu açıyoruz arkadaşlar. Burada System yanlış hatırlamıyorsam 32.exe yazdığımızda bize vermesi gerekiyordu ama sanırım yanlış yazdık biz veya ms info.exe yazalım bakalım. Bunu sanırım ben unuttum arkadaşlar. Biliyordum. Buradan da sistem türünü öğrenebiliyorduk. Bunu muhtemelen öğreneceğinizi düşünüyorum. Diyelim ki bizim bilgisayarımızın sistemi 64 bit olsun arkadaşlar. Biz direkt buna bastığımızda gördüğünüz gibi direkt bize Windows 10'un seçtiğimiz sürümü arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi Windows 10 20HQ alt-V2 arkadaşlar. Dil Türkçe, sistem türü 64 bit arkadaşlar, ISO. Yani bize bunu direkt indiriyor. Hatta boyutu da 5.39'muş arkadaşlar. Yani 5 GB'lık gibi bir alanı varmış. Bunu ben denemek için hemen şöyle bilgisayarımda boş olan bir yere kaydet dediğimde bakalım gördüğünüz gibi indiriyor arkadaşlar.
Burada yani bu sizin için gerçekten çok kolaylık. Mesela diyelim ki farklı bir şekilde internete girdiniz. İşte internette Windows 10 Pro indir vesaire. Bunda takılabilirsiniz. Ama bu gerçekten çok güzel sizin için bir kolaylık. Bu sadece Windows 10 ile alakalı değil. Bakın burada Windows 8'i seçelim. Eski bir bilgisayarınız varsa orada şey yapabilirsiniz. Aynısını burada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Windows 8.1'i seçtim. Yine bize buradan sürüm seçtiriyor. Buradan en basiti 8.1 Pro'yu seçiyorum. Ondan sonra altta dili seçiyorum. Onayla diyorum arkadaşlar. Yine bize burada sistemi soruyor, 32 bit mi 64 bit mi? Mesela 64 bit dediğimizde gördüğünüz gibi burada da bize direkt ISO'yu veriyor. Ve bunu indirdikten sonra arkadaşlar siz diyelim ki şöyle alanımızın, videomuzun konusunun dışına çıkalım. Şurada siz harici bir flash disk taktınız. Flash diski mesela sağ tıklayıp biçimlendir dediğinizde bakın şurada size bunu da göstermedi arkadaşlar. Burada arkadaşlar başlanabilir bir aygıt olsun mu diye altta bir seçenek var arkadaşlar. Siz ona bastığınızda otomatik olarak o indirdiğiniz ISO'yu, yani şeyi arkadaşlar, Windows 10 işletim sistemini direkt sürükle bırak onun içine attığınızda direkt bilgisayarınızı kapatıp BIOS'tan flash diskini birinci sıraya aldığınızda siz arkadaşlar nedir? İşletim sistemini kurabilirsiniz. Bunun daha basit bir yolu var. Mesela diyelim ki Windows 8 kullanıyorsunuz. Direkt Windows'u yükselt dediğinizde direkt bilgisayarın içerisinden yine kurulum yapabiliyorsunuz ama arkadaşlar o gerçekten temiz bir kurulum olmuyor. Videolarımın içerisinde zaten <clears throat> temiz kurulum nasıl olur diye bir video çekmiştim. O çok önemli. Ondan dolayı şimdi bunu da anlattık. Burada bu programda arkadaşlar sadece bu yok. Mesela bakın burada ofis programları var. 2010, 2013, 2016, 2019. Buradakiler de tabii ki maçın arkadaşlar. Bunlar diğerlerinde de işte gerek yok. Buradan da ofis programlarını da indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu programda anlatmış